Evet, şu an e, Amasya'da e, Amasya Üniversitesi Rektörü e, hemşerimiz e, Profesör Doktor Ahmet Hakkı Turabi Bey'i ziyarete geldik. E, kendisiyle e, kısa bir öz söyleşi yapacağız. E, hocama geçer misin kamera şöyle? Buyurun hocam, bir e, sayfamızda bir yorumlarınızı alalım.
Selamünaleyküm. Ee, tabii sosyal medyanın olmadığı zamanlardan beri, bin dokuz yüz seksenli yıllardan beri biz e, Ali abimizi hükümet olarak tanıdık, bildik e, ve onu biz seksen yedi yılından beri takip ediyoruz. E, sosyal medyasında takip ediyoruz çünkü bize hem memleketimizden canlı haberler veriyor hem de memleketimizin insani değerlerini tekrar bize hatırlatıp onlarla ilgili hatıralarımızı canlandırıyor. Bu hizmetinden dolayı kendisine çok teşekkür ederiz. Rektör e, olarak da e, Ali abi bizi ziyaret etti, sağ olsunlar, Allah razı olsun. Biz de Amasya Üniversitesi'nde on beş aydır görevdeyiz. E, on beş aydır Amasya Üniversitemizi Amasya'mıza kazandırmaya, Amasya'mızı da üniversitemize, akademiye kazandırmaya gayret ediyoruz. Ve Sayın Cumhurbaşkanımızın bizi buraya görevlendirmesi çerçevesinde bu hikmetleri arama telaşında üniversitemizi hem akademik olarak hem de sosyal etkinliklerle, akademik etkinliklerle, kendi içimizde iyileştirmelerle beraber aynı zamanda hem ilk etapta Amasya, ikinci etapta Türkiye, üçüncü etapta da dünyaya, insanlığa akademik hizmetler sunmaya gayret ediyoruz. Bu çerçevede e, en son İmaret Bilim Kültür Sanat Merkezimizi açtık. Orada Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'le emaneti var, sakalı şerifi var. Yakında çok güzel emanetler geldi. Onları da orada halkımıza arz edeceğiz. Bununla beraber dünyanın en büyük hilyesi ve bir Muhabbeti Resulullah köşemiz var. Ve bu köşenin hemen yanında da seksen kişilik elit bir salonumuz var. Ve yaklaşık altı aydır yüze yakın programla bütün akademik, akademisyen hocalarımız burada insanlarımıza, gençlerimize, kadınlarımıza, yaşlılarımıza, yediden yetmiş yediye herkese akademik seminerler yapıyorlar. Bir müjde daha vereyim. Bu hafta itibariyle Amasya Üniversitesi Vakfımızda kurulmuş oldu. Buradan hem e, bu güzelliği sizlerle paylaşmak hem de üniversitemizin artık bir vakfının olduğunu ve bu vakfın içinde çok farklı birimlerle tekrar Amasya Üniversitemize, Amasya'mıza hizmet edeceğimiz müjdesini buradan sizlere de vermek ve paylaşmak isterim. Amasya Üniversitesi'ni artık daha yakından takip edin lütfen. Çünkü yaptığımız işlerle hem sosyal etkinlikler hem akademik etkinliklerle Çok yakında Amasya Üniversitesi'ni tüm dünya çapında duymaya ve gelişmeleri takip etmeye başlayacaksınız.
Evet, buyurun.